Taylan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Special Forces Group iki oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma yanlış söyledim. Ee, videoma geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ee, daha da iyi videolar gelecek yani. Bu sefer Car Parking, Roblox falan gene çekeceğim arkadaşlar. Ee, isterseniz yani çekebilirim. Tamam. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ne oynayalım? Desert dört oynayalım arkadaşlar. Ee, bir dakika, kamera kilitlendi. Tamam. Ee, başlayalım. Tekrar diyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika, bir dakika. Hemen silah alacağım. Hangi silah alayım? Hangi silah alsam? Ee, arkadaşlar eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız e, like atın, abone olun. Yani çok like gelirse bu videoya devam ederim. Çekmeye devam ederim. Şimdi ben M dört yüz on altı alacağım arkadaşlar. P U B G'deki gibi. Yani tabi P U B G oynamıyorum. Oynuyordum. Hesabım silindi. Ban yedi. on yıl boyunca. O yüzden artık kestim arkadaşlar. Ee, çaktırmayın. Hile kullandım. Tamam, başlayalım. Gidiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Ben facecam'imi ortaya alayım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu an facecam'ime bakıyorum ama ben başka bir yere bakıyormuşum gibi göreceksiniz. Bak şöyle kameraya bakayım. Görüyorsunuz değil mi? Başka bir yere bakıyormuşum gibi görüyorsunuzdur. Facecam'ime bakıyorum aslında. Şöyle devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın parmağım kocaman. Şöyle e, düşmanlar nerede? Çocuğum. Düşmanlar yok. Düşman. Düşmancık. Çık çık çık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şuradan. Hey, siz buraya sıkıyorsunuz. Ne var burada? Ekran kartı. Aa! Aradım, bir dakika bir dakika. Şöyle ağır çekimi alacağım. Şöyle zıplayayım. Wow, vurdum. Şöyle çok hafiften alacağım.
Evet, son anda vurdum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Güzelim değil mi? Allah, bizi kaçtık. Abo, sıkıyorlar bizi. Hop, ağır çekim. Abo, vurdular beni arkadaşlar ya. Arkadaşlar beni vurdular ya. Kusura bakmayın. Öldük ya. Neyse diğerlerimizi izleyelim. Evet, diğerlerini izleyelim. Bunlar bunu öldürüyor. Böyle kaç kişiyiz bu arada? yedi kişi, dört kişi kalmış. Güzel. Şöyle savaşanlar yok mu ya? Aa, varmış. Son anda öldürmüşler. Devam ediyoruz. Dördüncü dakikadayız. Evet, bitti arkadaşlar. Geçelim hemen. Bu sefer ne alalım? Bu sefer makineli tüfek alayım. M iki yüz kırk dokuz aldım arkadaşlar bu sefer. Ee, umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup tekrardan like atmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Şöyle facecam. Allah! Dalıyorum arkadaşlar ben. Tamam, adam yok, bitti. Bir dakika bir dakika. Burada adam yok galiba. Hemen diğer tarafa gideceğim. Evet, orada. Ya tam vuruyordum. Beni engelledi. Abo dur. Aldım onu da. Ya ilerleyin ya. Ne çömeliyorsunuz boş boş. Aldım onu da. Burada değil, tamam. Şuraya tekrar dönelim. Kazandık. Ben vurdum. Haha. Bas bakalım, bas bas.
Arkadaşlar bu videodan sonra belki bir video daha gelebilir. Belki ama çünkü şimdi işimiz var. İşim var. Gerçekten işim var. Da adam yok. Abo. O kadar kişi var önde. Beni nasıl bulabiliyorsun? Ya neyse. <laughs> Dur adam değişelim. Savaşan yok mu ya? Kaç kişi kalmış? Biz altıyız, onlar iki kişi. Facecam'i şu tarafa alayım ben. Sonu yok bu işin, geri dönme bir daha sakın beni arama. Bu rüya olarak kalacak, bütün ağlarını dağıttım artık darma duman bu defa. <coughs> Ay. Tuzak var. O ela gözlerimde tuzaklar var. Ya salak kendi adamına sıkıyor. Manyak mısın çocuğum? Ya ne yapıyorsunuz ya? Kukla gibi bekliyorsunuz. Kaç? Bir tane terörist kalmış. Raven o da burada. Avuk çekti. Yani yılların P U B G oyuncusuyuz arkadaşlar yani. Biliyoruz silahları. Bu arada arkadaşlar e, bu oyunu oynayan varsa bana istek atabilir, sıkıntı yok. Ya ne yapıyorum ben? Allah'ım hücuma kalktı. Heh, hücuma kalkarsan olacağı bu. Evet arkadaşlar bitti bu da. Yeni el. Bir dakika ben bir silah alayım. Ne alayım arkadaşlar? dokuz bin. Aa, FAMAS alayım mı? Yok. Ee, ne alayım? A K kırk yedi alayım arkadaşlar. Ya facecam'imi şu tarafa alıyorum. Hatta yok pardon. Ay yanlış oldu. Facecam şu tarafta olsun. Heh, bak böyle daha iyi değil mi? Lan geç kaldım. Adamlar benden önce öldürecek. Allah, tara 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 tara.
Of, havada vurdum ya. Çok güzel. Arkadaşlar. Anam lan, burada adam varmış ha, görmedim. Arkadaşlar YouTube Shorts videoları da çekiyorum. Ee, beni de takip edin ne olur. Benim videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten. Videolarımı beğenirseniz. Hadi biraz da susturucu oynayalım he dostum. Ama of. Yanımdan görmedim. Görmedim. Pardon arkadaşlar. Gerçekten pardon. Bunu alıyorum ben. Diye sildi tozunu ya. Ne bakıyorum? Tara lan tara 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 tara. Lan dur dur dur, çok mermi dur. Şöyle geç yana kardeşim. Adam tek attı. Bırakın lan şunu alayım. Bu da mı minnak taramalı? Minnak taramalı bu. Wow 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 wow. Ya tek beni mi buluyor bunu ya? Silah alacağım hemen. Arkadan vurma olur mu arkadaşlar? Ha? Yanlış anlamayın yani. Şey yani. Ee, ne yani? Arkadan vurma olur mu? Yakışır. Gerçi bunlar terörist arkadaşlar. Tabii yakışır yani. Teröristler sever arkamızdan vurmayı. Çok yanlış anlıyorsunuz. Bu kadar yanlış anlamaya gerek yok. Kazandılar. Evet. Bu sefer Mesut Komiser oynayacağım arkadaşlar. Tabancayla. Tabancayla oynayacağım. Ça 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 ça. Ça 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 ça. Ya tek beni mi buluyorsunuz?
Devam ediyorum. Devam devam. Allah'ım herkese tabanca var. Neden? Heh, kazandılar işte. Arkadaşlar bu arada benim ismim ee, hemen şu sağ altta yazar. Öldüğümde tabii öldüğümde yazar. Dur bir dakika, bir birinciliğimize bakalım. Evet bakın. En üstte benim birinci sırada yazıyor ismim. Hüseyin arkadaşlar. Hem harf var hem sayı var. H harf. yedi e, sayı zaten. S harf. üç o sayı zaten biliyorsunuz. Alt tire ve Y harf bir sayı N harf. Şimdi gidelim. Anam lan tabanca kalmış. Ya tek benim buluyorlar bu millet. Arkadaşlar ben geliyorum. Ee, bu sefer başka bir harita oynayalım. Başka bir harita oynayalım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, harita değiştirdim. Bu sefer arkadaşlar teröristlerdenim. Oyunda teröristlerdenim yani. Bir dakika market. Makineyle tüfek alacağım. Oyunda teröristlerdenim. Bakın sakın yanlış anlamayın. Gerçekte değil, oyunda. İlerliyorum. Tek attım yani. Tek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim köşem bura arkadaşlar. Burada oynuyorum. Neyse gidelim rushlayalım. Şimdi bizim mallar ölür. Ölmediler. Hayret. Hayret. O üç kişi öldürmüşler erkekler. Genellikle şurada adam oluyor. Olmadı. Aldım arkadaşlar. Güzel. Nereye geliyor lan?
Ben niye varım ya? Predator, Secret. Ya bıçak deneyecektim ya. Bir sıkmayınsanız oğlum, bıçak deneyecektim ya. Abi bıçak deneyecektim ya arkadaşlar, bıçak deneyecektim. Olmadı. Dakikamıza bir bakalım. Oo, on altı dakika. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her zaman dediğim gibi hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bir abone olun ya. Bir şu abone olun tuşuna bir basın ya. Bir like atın arkadaşlar ya. Ne olursunuz ya. Kırmayın beni hadi. <laughs> Neyse. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Bay bay.